Hakkında adam darp etme, izinsiz mülke girme ve kız kaçırmadan şikayet var. Bizimle geliyorsun.
Ya bir saniye, o bir şey yapmadı ki.
Tamam Aslı.
Ya nereye götürüyorsunuz?
Aslı tamam. Sen evdekilere haber ver. Tamam.
Geliyorlar.
Annem.
Nasılsın çocuk? İyi misin?
İyiyim yani senin horlaman olmadan tabii daha rahat bir uyku çektim.
Hadi oradan eşek sıpası.
Ne oluyor şimdi? Durum ne?
Yabancılar şubesine sevk edeceklermiş. Yani deport olmam söz konusuymuş.
Deport? Yollayacaklar mı yani?
Yani şimdi evrak durumum daha net değil ya.
Ee,
Dur bakalım, hemen öyle olmaz. Bulunur bir hal çaresi.
Dur tamam ben <coughs> ben Şile'ye telefon ederim. <coughs> Maria ile konuşurum, o da oradan hızlandırsın. <coughs> Sen şimdi hiç sıkıntı yapma. <coughs> Biz halledeceğiz.
Annem lütfen uğraşma, tamam mı? Şimdi benim aklım sende kalacak. Bak abi annem sana emanet, tamam mı? Eve döneceğim ben.
Tamam, sen merak etme.
Gidelim.
Aslı, birine bir şey söylemiyorsun.
Yok söylemem, telefonum kapalı.
Ya ne yaptım ben ya? Ellerim kırılaydı da yırtmasaydım o kağıdı ya. Ne yaptım ben?
Ya dur. Ah, ya bak arkadaşım babası çok iyi bir avukat. Ben ona sorarım ne yapabiliriz diye, o bizi yönlendirir. Merak etme, tamam mı?
Aman aman sakın. <coughs> Sizin etrafınızdan hiç kimseyi bulaştır, bulaştırmayın bu işe. <coughs> Hele bir kelam oldu duyacak olursa <coughs> çocuğa daha beter çamur atar. Hiç hiç elleme, karıştırma.
Aslı sen Rauf annenin yanından ayrılma.
Nereye?
Yabancılar şubede bulurum sizi.
Sağ ol kızım.
Şimdi kapıdan haber verdiler, Zeyno gelmiş.
Kimseyi görmek istemiyorum.
Derin. Aşk olsun ya, telefonlarıma cevap vermiyorsun. Bin tane mesaj attım, okumadın bile. Sen beni mute'a falan mı aldın?
Hayır canım, telefonumu kaybettim.
E alsana yenisini. Merhaba Belgin teyze. Sen nasıl duruyorsun telefonsuz?
Nasılsın Zeynocuğum?
Nasıl olayım, meraktan öldüm valla. Lastiğini de kapalı.
Hadi ayakta durmayın, geçin şöyle.
Aslında dün o söyledi evde olduğunu. O da Yiğit'ten öğrenmiş. Gelecektim ama Aslıların krizi sizinkini bastırdı.
Annesi evden gitmiş diye duydum. Ayrılacakmış.
Öyle de ama babası boşanmak istemiyor. Babama sen ikna et diye baskı yapıyor. Biz de feci arada kaldık.
Onu aldatırken düşünecekti. Bence hiç karışmayın.
Avukat olunca karışmamak olmuyor işte. Ya bu arada seninkinin başı dertte mi?
Benimki kim?
Şu denizci Çili vatandaşı değil mi? Aslı dün babamı aramış, bir yabancı bir arkadaşımız sınır dışı edilecek falan demiş. Benim de aklıma bir tek o çocuk geldi.
Ne diyorsun sen?